Kuba Race 125'i deniyoruz. Şimdi biraz geç kaldık ama gün bitmeden önce, gün batımından önce kumsala gideceğiz. Race 125'i ilk kez zorlu yollara vuracağız. Daha önceki videolarımda izlediyseniz ya da bu videodan sonra izlemek isterseniz CBF 150 ile o yollara, o rotalara gitmiştik. Bu sefer de Kuba Race 125 ile gideceğiz. Aslında tam da Kuba Race 125'lik rotalar. Biliyorsunuz ki videolarda da sürekli söylüyordum zaten. İşte bir cross olsa, cross'la gitsek, aksak, uçsak, kopsak gibi. Şimdi motosiklet rodajda olduğu için çok zorlamayacağım. 500 kilometreye kadar biraz yüksek vites, düşük devir kullanacağız motosikleti. Çünkü satın aldığımızda bayiden makineyi çıkartırken bize tembihlediler. Öyle kullanmamız gerektiğiyle ilgili. Yalnız cross kükrüyor arkadaşlar. Yani bayağı kükreyerek gidiyoruz. Bu arada makineyi test ediyorum ben. Yani arada bir duruyorum, ses kasıyorum. Hani herhangi bir problem, sıkıntı var mı? Onları anlamaya çalışıyoruz. Onun dışında yani alet güzel arkadaşlar. Yani gerçekten güzel. Hani titreşim var diyenler bu motordan ne bekliyorlar onu da bilmiyorum ama titreşim konusunda da öyle bu devirlerde çok aman aman bir titreşim yok. Ha, yüksek devirlere çıkarsınız bu motorla. O zaman oluyor, evet. Totonuz şöyle güzel bir titriyor. Ama zaten biz bunu dağda kullanacağız. Uzun yol yapmayacağız. Onun için o titreşim olayı çok da bizim için önemli değil açıkçası. Baksanıza şöyle mis gibi manzara var arkadaşlar. Akacağız mı motorla? Akacağız. Doğanın içinden geçeceğiz. Açıkçası bu videoyu çekmek için böyle daha geniş bir zaman kolluyordum ama şunu söylemem gerekirse çok da dedim beklemeye lüzum yok. Bugün dedim gidelim. Akalım doğrudan şeye, ortama dedim. İlk ben de böyle bir video çekelim ki sonraki videolarımızda da bunun devamı niteliğinde olur. Biliyorsunuz CBF'le zaten keşif serimizi yaptık. Keşif serimizin yanı sıra cross geldiğinde de bu rotaları detaylı gideceğiz demiştik. Şimdi de cross'umuzu test ediyoruz. Makina ömür boyu bizde durmayacak. Bir süre bizde. Bizde olduğu süre boyunca o rotaları da güzelce gezelim arkadaşlar. İyice motosikletin etinden sütünden yararlanıp kendimize güzel güzel içerikler çıkartalım diye düşünüyorum. Alet bayağı kükrüyor yalnız, ciğerden bağırıyor. Makine çok güzel ya.
Hakikaten makine çok güzel. Sanki böyle abartı egzoz varmış gibi sesi var. Uf, efsane bir gün batımı. Şimdi Badavut'a akacağız ama önce bir şuradan yakıt tamamlayalım. Evet sevgili dostlarım, motorla akıyoruz ortamlara. 2,5 litre yakıt aldım. İçinde de 3 litre varmış. Yani nasıl diyeyim, 5 litre falan alıyor toplam bu makine. Şimdi biz sağ tarafa gitmeyeceğiz. Çünkü orası çok büyük bir rota. Aslında bu makineyle orada çok güzel manastıra falan akabiliriz ama bugün olmaz. Güneş de gidiyor. Güneş de bitmeden önce bir şu kumsal rotasını bir zorlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir saatlik falan çıktım hani bugün. Arada bir plakaya bakmam lazım. Bu plaka olayı sıkıntı abi. Bu motorda hani dezavantajlarından biri de plaka. Plakayı düşürüyor ya. Plaka olayı sıkıntı abi bunda. Kuyruk biraz titriyor sanırım. Bayağı bir titriyor. Plakayı sokağa bırakıyor. Bak ne güzel abi burası. Benim motorla burada giderken lambur lumbur oluyorduk. Bunda da evet titreşim oluyor ama çok süspanse ediyor. Yani bayağı emiyor. Alet güzel ya. Şimdi ben de test aşamasındayım. Bu motosikleti dün aldık. Dün Aliağa'dan buraya kadar sürdüm. Ayvalık'a kadar 110 kilometre. Şimdi kaç olmuş? 137 kilometre olmuş toplam. 137 kilometre yol yapmışız alındığından beri. Bunu bir an önce bir 500'e tamamlayalım da sonra akalım diye düşünüyorum. Ayağa kalktım, ayakta gidiyorum. Ayakta efsane be birader. Uhu! Hakikaten ayakta çok güzel oluyor.
Bakın. Badavut'a geldik. Normalde biz buraya CBF ile dalıyorduk. Şimdi Cross'la hiç düşünmeden dalıyorum abi. Bakalım nasıl olacak. Oo. Süper. Uhu. İlk arazi deneyimim şu anda bu motosikletle. Bak ayağa kalktığımız zaman daha bir güzel oluyor. Şuradan da alacağım. Of abi süper. Bana mısın demiyor abi, bak çok iyi. Ya motosiklete yazık etmişim ben CBF'e be abim. Şu an motorun ucuna oturdum. Yani kuyruğa oturdum. Kıç mı diyoruz? Kıçına oturduk. Böyle oturduğumuz zaman titreşim olayı daha az. Ayağa kalktığımızda da daha iyi titreşim olmuyor. Şimdi biz buradan gideceğiz. O rota vardı ya arkadaşlar. Şey rotası. Kuş gözlem yerinden sonra gittiğimiz rota. Oradan akacağız bugün. Bak burası kayıyor biraz. Ama ona rağmen bana mısın demiyor. Şimdi alışkın değilim daha. Makineye alışkın değiliz. O nedenle çok böyle götü başı ayrı oynatmamaya çalışıyorum. Çünkü kum bu sonuç olarak cross da olsa, hani her ne kadar makine cross da olsa bizi yere çakabilir. Şimdi burada biri alacağım. Bakın bu dere, CBF ile geldiğimde dere vardı. Kapanmış. CBF kadar kaymıyor. Kayıyor yine. Ama CBF kadar kaymıyor. İlk offroad'ım. Dediğim gibi kum bu. Ne olacağı belli olmaz. Bu motosikletin bir şeyi var. Boşa atarken bir problem ya. Bunun boşa atışını bir çözemedim.
Burada bayağı büyük köpekler falan gezmiş. Çok yumuşak yerde bile çok dengeli kayıyor. Öyle CBF gibi saplanmıyor. Birisi yürümüş burada. Bir de o arabaları nasıl sokmuşlar buraya, ona şaşırdım ya. Abo, bayağı köpekler falan var burada. Adamlar Doblo ile gelmiş buraya. Nasıl soktunuz lan Doblo'yu? Burası biraz bu saatte problem arkadaşlar. Neyse bakın mülteci botu hala burada duruyor. Geçen gelmiştik, hatırlıyor musunuz? Buraya bununla ne kadar kolay gelip gelemeyeceğimizi öğrenmek için geldim ama şurada köpekler var. Gel. O taraf biraz problem oldu. Şu tarafa biraz, bu taraflara akalım. Evet, cross çok fark ettiriyor. Onu bugün gördük. Burada bir yapı parçası var. Burası aslında böyle ileri doğru gider. Gider de çıkamayız. Buraya bir başka bir gün geliriz arkadaşlar. CBF ile çıkamazdık arkadaşlar. Yani kıyaslama videosu gibi oldu ama Şimdi kumda falan dengeli gidiyor arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Belli bir hızla gidiyorsunuz ya. Yavaşladığınız anda denge kaybı oluşuyor. Yani o dengeyi kaçırmamanız lazım. Bir de motora çok alışık değilim. Yani çok tepkilerini bilmiyorum açıkçası. Şuradan bir gidelim. Çok ısındı, istop edersem birazcık beklemek zorunda kalırım. Çalışmayabilir. Neyse sevgili dostlarım, buralarda videoyu bitireceğim. Kuba Race 125'te Ayvalık'ta ilk gazlamamızı yaptık. Bir sonraki videolarımız yine aksiyon dolu. Daha böyle motosiklete alışmış oluruz. Daha güzel videolarla inşallah karşınızda olacağım. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.